dört yaşındaki Nazgül sokakta oyun oynarken çok büyük bir ihmalin kurbanı oldu. Kapağı kırık rögara düşen dört yaşındaki küçük kız feci şekilde can verdi. Mahallelinin büyük bir acıya yol açan o rögar için defalarca belediyeye başvuru yaptığı ama hiçbirinden yanıt alamadığı ortaya çıktı.
seksen beş milyon insan görsün. Bu kuyuların iptal olması gerektiğini biz defalarca Büyükşehir Belediyesi'ne anlatmamıza rağmen işte gördüğünüz olay bugün bu.
Aile defalarca şikayet etmiş ama belediye çözüm için hiçbir adım atmamıştı. Kapağı kırık rögara düşen dört yaşındaki Nazgül feci şekilde can verdi.
Gerekli zamanda gerekli önlem alınsaydı böyle olmayacaktı.
Mehmet Akduman çok değil bir hafta önce eşi ve iki çocuğuyla Kayseri'den Adana'ya taşınmış, aile Kozan'daki baba ocağına yerleşmişti.
dört yaşındaki Nazgül işte bu evde yaşıyordu. Sokağa çıktı, sokakta oyun oynamaya başladı. O sırada sokağın hemen yan tarafında bulunan foseptik çukurunun başına geldi.
Kuyunun üstünde şöyle karton gibi şey vardı. Israrla dememize rağmen yapılmadı burası.
Mahalleli defalarca kırık rögar kapağı için belediyeye başvurmuş ama bir yanıt alamamıştı. Yani küçük kızın hayatını kaybettiği facia göz göre göre gelmişti.
Bu ihmalin kader olmadığını düşünüyorum.
Yaşanan facia sonrasında belediye olay yerinde işte bu tedbiri aldı. Sokak ile foseptik çukuru arasına görmüş olduğunuz çalıları koydu. Ardından da foseptik çukurunun üzerini işte bu beton kapakla kapattı.
Aile önlem almayan belediyeden şikayetçi. İhmal kurbanı küçük kızsa gözyaşları arasında toprağa verildi.